Merhabalar, ismim Rafet, doktora öğrencisiyim. Pekiştirmeli öğrenme projesi kapsamında Proximal Policy Optimization algoritmasının CartPole ortamında gerçekleştirilmesi ve test edilmesiyle ilgili ve bunun nasıl çalıştığı ve eğitilen modelin test edilerek doğrulandığını anlatıyor olacağım. Problemin tanımına gelecek olursak, CartPole problemi bir arabaya bağlı direğin dengede tutulmasını amaçlayan klasik bir pekiştirmeli öğrenme problemidir. Ajan arabayı sağa ve sola hareket ettirerek direğin düşmesini engellemeye çalışır. Amaç direği mümkün olan en uzun sürede dengede tutmaktır. Observation Space'te CartPole ortamında ajan her adımda 4 tane durum bilgisi alır. Bunlar arabanın konumu, hızı, direğin açısı ve direğin açısal hızıdır. Bu nedenle Observation Space 4 boyutlu sürekli bir vektördür. Burada da zaten Observation Space'in formülünü görüyoruz. Action Space'te ise aksiyon uzayı ayrık yapıdadır ve ajan sadece iki karar verebilir: Arabayı sola itmek veya sağa itmek. PPO algoritması bu iki aksiyonda hangisinin daha iyi sonuç verdiğini öğrenecektir. PPO algoritması nedir? PPO algoritması Policy Gradient tabanlı bir pekiştirmeli öğrenme algoritmasıdır. Temel amacı politikayı güncellerken çok büyük adımlar atılmasını engelleyerek daha stabil bir öğrenme sağlamaktır. PPO neden kullanıldı sorusuna gelecek olursak, PPO algoritması kararlı öğrenme sağlaması, kolay uygulanabilir olması ve yüksek performans göstermesi nedeniyle tercih sebebidir. Ayrıca hem ayrık hem sürekli aksiyon uzayında çalışabilmektedir. Bu da diğer artı noktadır. Model mimarisine gelecek olursak, bu çalışmada Actor Critic mimarisi kullanılmıştır. Aktör ağı aksiyon olasılıklarını üretirken kritik ağı her durumda değerini tahmin eder. İki ağ ortak gizli katmanları paylaşmaktadır. Eğitim sürecine değinecek olursak, ortamdan örnekler toplanmış, avantaj hesaplaması için GA yöntemi kullanılmıştır. PPO'nun Clipped Loss fonksiyonu ile politika güncellenmiştir. Eğitimin sonunda model parametreleri dosyaya kaydedilmiştir. Model doğrulamaya bakacak olursak, bu aşamada eğitim tamamlandıktan sonra model dosyadan tekrar yüklenmiştir. Test sırasında herhangi bir öğrenme yapılmamış, yalnızca modelin performansı ölçülmüştür. Altta da test sonuçlarını görmekteyiz. Test işlemi CartPole versiyon 1 ortamında gerçekleştirilmiştir. Model her biri bağımsız olan 5 farklı bölüm boyunca çalıştırılmıştır. Ortalama ödül değeri maksimuma çok yakındır. Bu da ayrı bir not olarak görebiliriz.
Test sonuçları yorumuna gelecek olursak, her bölüm için elde edilen toplam ödül değerleri gösterilmektedir. Görüldüğü üzere ajan direği maksimuma yakın süre boyunca dengede tutulmaktadır. Evet. Reader ile gözden görsel doğrulama. Bu satırda gördüğünüz Reader Mode Human parametresi ortamın görsel olarak ekranda çizilmesini sağlar. Böylece modelin gerçekten çalıştığını gözle görülür bir şekilde doğrulamıştır. Çalışır sistem kanıtına gelecek olursak, modelin dosyadan yüklendiği, environment ile etkileşime girdiği ve yüksek ödül değerleri elde ettiği görülmektedir. Bu da PPO algoritmasının problemi başarıyla öğrendiğini göstermektedir. Sonuç kısmına gelecek olursak, bu çalışmada PPO algoritması kartpol probleminde başarıyla uygulanmıştır. Model yüksek ve kararlı bir performans sergilemiş, test aşamasında doğrulanmıştır. Bunun harici bir sorunuz varsa memnuniyetle cevaplamak isterim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.